Boğa sezonunu beklerken sepetinizdeki coinlerden pasif gelir kazanmak isterseniz Binance Earn tam size göre. Seçtiğiniz coinlerde yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk kazançları nasıl elde edebiliriz? Gelin başlayalım. Binance mobil uygulamamızı açıyoruz ve ekranın sağ bölümündeki daha fazla seçeneğine tıklıyoruz. Açılan bölümde en üst tarafta kazan seçeneğini görüyoruz. Buraya da tıklıyoruz. Binance Earn sayfası bizi karşılıyor. Burada yapacağımız staking işlemleri için kolay kazanç seçeneğine tıklıyoruz. Binance'ın bize sunmuş olduğu coinleri görebiliyoruz. İstediğiniz, size uygun olan, sepetinizde olan coin'i seçmemiz gerekiyor. Buradan A P E coin'i seçiyorum. Esnek ve gün modelleri var. Esnek modeli seçtiğimiz zaman istediğimiz zaman çıkış yapabiliriz. Ama gün modelini seçersek seçtiğimiz gün boyunca staking işlemlerinden çıkamıyoruz. A P E üzerinde yüz yirmi günlük staking'i seçtiğimiz zaman yüzde otuz altı kazanç imkanı sunuyor. Buradan katıl diyoruz. Katılım tutarına elinizde olan A P E miktarını yazıyorsunuz. Buraya transfer işlemleri için sağ üst bölümdeki Get A P'ye tıklamamız gerekiyor. Buradan transfer ve spot'tan transfer işlemlerini yapabilirsiniz.